Yapamadım. Yapamadım dayı. Evine gittim. Hı. Tabancayı dayadım suratına. Ama ama vuramadım. Peki bana niye geldin? Niye mi geldim? Nereye gideyim? Sen söyle dayı nereye gideyim? Yüzüme baksana. Şu yüzüme baksana dayı. Bu yüzü senden başka tanıyan var mı? He? Nereye gideyim dayı? Söylesene nereye gideyim? Onları öldürmek mi istedin? Evet. Hmm. Evet. Niye? Yüzüme bak. Niye? Onları öyle görmeye dayanamıyorum. Onları nasıl görmeye dayanamıyorsun? Otur. Otur, otur. Otur bana cevap ver. Onları nasıl görmeye dayanamıyorsun? Bensiz yalnız. Onu bensiz görmeye dayanamıyorum. Niye? Çünkü onu hala çok seviyorum. Hala seviyorum. Yanlışım var ya Sen değilsin onu seven. Ezel değil. Ömer seviyor onu hala. Ömer öfkeli. Ömer çaresiz. Çünkü yanlışım var yeğen. Ömer'i onlar öldürmedi. Ömer'i ancak sen öldürebilirsin. Ömer'i öldürme vakti ezel. Çünkü ezelin yapmak istediği şeyi Ömer yapamaz yeğen. Ömer'i öldür ki intikamını alabilesin. Hazırım diyorsan, icap edeni yaparım diyorsan, o zaman kuralına uyacaksın. Tabancaya elini sürmeyeceksin. Ne yaparsan yap, bir daha içeri düşmeyeceksin. Bir daha içeri düşeceğim bir şey yapmayacaksın. Akıllı olacaksın. Onları alt etmek için kendi silahını değil, onların zaaflarını kullanacaksın. Şimdi doğruyu söyle bana yeğenim. Sana yardım etmemi istiyor musun? İntikamımı almak. Nasıl? Her şeyimi aldılar. Ben de her şeylerini alacağım onlardan. Nasıl? Yavaş yavaş. En zayıf noktalarını arayıp bulacağım. Aralarına gireceğim. Onların güvenlerini kazanacağım. Onların kalplerini kazanacağım. Sonra Söyle bakalım ya Doğruyu söyle. Bunları yapmaya sahiden hazır mısın?